Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Stray Kids'in Christmas EveL şarkısını izleyeceğiz ama şöyle bir durum var. Ben şarkıyı zaten izledim. Hatta kanala da yükledim <laughs> ama şöyle bir durum oldu. Yani yüklerken bir sıkıntı oluştu %93'te falan. Bunu da ilk defa yaşadım. Birkaç defa daha yaşamıştım gerçi. Onlardan bir tanesi de Stray Kids'in şarkısına denk geldi. O yüzden şimdi direkt yani tepki değil de biraz daha analiz babında inceleyeceğim. Tekrar izleyeceğim. Hani ben PTT'yi biliyorsunuz, bende Permission to Dance'i. Onda da aynı durum olmuştu. Tekrar izleyeceğiz, tekrar analiz edeceğiz. Biraz daha hani tepki üzerine değil de analiz üzerine olacak. Normalde ben yayınlamayacaktım ama birkaç tane arkadaşımız abi normal tepki çektin olmadı okey ama analiz falan da edebilirsin demişti. Tekrardan böyle. Neyse geçelim, izleyelim. Geçmeden önce <laughs> üzülerek <laughs> bayağı bir buruk başladım ama olsun. Yapacak bir şey yok abi. Her işte bir hayır var diyelim. Video beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Ne istiyorsunuz daha belirtin bu arada yorumlarda. Toplulukta pek paylaşmıyorum artık, görüyorsunuz. Yorumlara bakarak biraz gidiyorum artık. Çünkü toplulukta paylaş, kanalda paylaş ve kanalın böyle sürekli böyle bir şeyler sıkıştırılmasını artık istemiyorum. Yani arada sırada normal bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Diğer türlü çünkü kanal çok şişiyor. Daha fazla uzatmayalım abi, geçelim. Let's go. Burada bayağı iyi bu arada.
소리 그물인 목소리로 목소리를 빌린 산타가 11을 앞두고 대리산타를 구해냈다고 합니다.
Hyunjin'in var şey gözlüklerine bayıldım abi. Yani hatta fotoğraf falan atmış direkt ana sayfasında Instagram'da.
특별 채용된 대리산타가 전 세계 어린이들에게 기쁨을 줄 수 있을지 귀추가 주목됩니다.
Stray Kids bayağı iyi abi. Canım burada göz kalemi. Five. Ne yapıyorsun lan? Ama ben tekrar izleyeceğim, muhtemelen tekrar yamulacağım gibi hissediyorum. Ben başta bunları normal böyle hani yılbaşını falan kutlamaya çalışırken böyle yolda kalan birileri gibi düşünüyordum ama ondan sonra baktım meğerse biraz da Noel Baba'nın görevlerini yapıyorlar gibi hissettirdiler bana. Members only.
밤새 내린 눈은 잠깐만 예뻐.
Fena başlıyor yine ya. Hafif ototünle.
낭만의 개뿔. 처음에 찾을 때는 금방 섞어 맺은 것
<laughs> Böyle aralarında konuşuyor gibi diyalog gibi şeyleri falan oluyor ya. SKZ'nin genellikle, SKZ'nin genellikle. İnsanın çok hoşuna gidiyor ya. Genellikle özellikle hem de Jisung ve şeyin, Changmin'in bir şey diyor mesela, ardından o bir şey diyor. O diyor bir şey diyor falan böyle. Bayağı bir güzel şeyler çıkıyor ortaya.
걷기도 빡센 바쁘다 개보이. 무릎까지 다 젖은 body 조금 더 다른 남자 body 특별한 날 특별하게
At kanka ortamıza. Ben burada bayağı şok olmuştum lan. Hyunjin'in sesine. <laughs> Ay ay falan. Bayağı iyi. Çok güzel oraya dizaynlamışlar, yapmışlar yani.
뒹굴뒹굴뒹굴
Geçiş nasıl? Geçişler nasıl ama? Çok hafif, yani hafif alınacak geçişler yok abi. Bayağı bir güzel olmuş. Ben normalde biraz daha böyle kafadan sağma yapacaklarını düşündüm de hiç öyle bir şey olmadı. Bayağı yanmışlar her şeyi.
눈덩이만 보았지.
Burada nasıl Seungmin'in var ya, gün geçtikçe böyle sesi ne zaman duysam <laughs> yamultuyor beni ya. Daha da yamultmaya başlıyor, devam ediyor yani.
어제 만든 옛사람은 벌써
Burada my bye is fena. Ay, Luke'a bakar mısın abi? Ponçik ya.
아따가 부름 칼바람에 떨리는 목소리
Burası bayağı iyiydi oğlum bu arada. <laughs> <laughs> Yani şu anki <laughs> duruma karşı söylediği yaptığı şeylere bakar mısın? Acaba bunun arka planı nasıl? Merak ettim bu arada.
보여 래퍼다 콜록콜록콜록.
<laughs> Var ya. Ben burada çıktı ya, ondan sonra böyle bayağı bir yamulacak falan sandım. Ciddiye falan bağlanacak sandım da şöyle bir şey olmadı. Harbiden bayağı bayağı böyle pozitif şeyler falan gözüküyor şu an burada. Ay, nasıl güzel güzel geliyor. Lina'nın bu arada yani kendim bias biliyorsunuz benim my bias. My bias demedim bu arada. Demem gerekiyor bir saniye. My bias. <laughs> Bias sayısı falan arttığı için çok hoşuma gidiyor bu arada. Son zamanlarda Thunderst'te ve onunla beraber özellikle artış falan olunca daha çok hoşuma gitti. Aa, bir dakika tekrar. Diğer ilk dinlemde de böyle olmuştum. İlk dinlemde daha çok kötü tepki vermiştim bu arada. Daha fenaydı. Ya aynen cidden dokunuyor ya bana. Vallahi bak son zamanlarda. Ses rengi zaten kontrol etmesi bayağı zor bir ses şey var, rengi şey var. Gücü var, öyle bir ses rengi var. Konuşamadım kardeşim. <laughs> Yani bayağı bir bunu kontrol etme falan bayağı ciddi ciddi başladı ve hani böyle biraz daha yükseğe falan çıkmaya başladı. Ben onu hissettim ve görüyorum. Bakalım. Look'u zaten böyle çok güzel olmaya başladı. Look'un da falan da bayağı bir şey almışlardı. Thunders'ta mesela biraz daha erkeksi falan duruyordu. Hani şu anki look'ları biraz daha böyle nasıl desem ya mesela K-pop idolleri çok fazla mesela uğraşıyorlar ya, mesela sarıya gidiyorlar, mavi gidiyorlar, böyle çok fazla rengarenk falan yapıyorlar. Ama şeyde Jisung'da öyle değil. Yani Jisung diyorum pardon. I.N'de öyle değil. Jongin'de öyle değil. Biraz daha böyle hani normalleştirme ve sadeleştirme, ama sadeleştirme üzerinden bayağı bir güzel bir make-up falan yapmaya başladılar. Look'u falan cidden bayağı gözükmeye başlamış yani. Ekstra ekstra. İnsan hallere. Sahne oyunculuğu fena böyle bu arada. Daha demin gülme. Ya aynen gülmesi çok pis bir gülme abi. Thunders'ta ve şeyde de Cheese'de de böyleydi zaten. Bir anda gülüyor sonra böyle ciddileşiyor falan, insanın beyniyle oynuyor yemin ediyorum. Burası bayağı iyiydi ya. <laughs> Bildiğin kaos ya. Nasıl? Aradaki sesler nasıl abi? <laughs> Hallere bak. Hepsinin bu arada böyle fotoğrafları falan var yani kişisel olarak şeyde. Instagram'da. Manyak. Neyse baya baya yıldırımı bu yıldırımı Thunders Manders baya bir bildiğim böyle üstelendi ya şey bildiğin Stray Kids. Güzel ama bence.
미끄럼 기적이 차는 덤마
Baksana oğlum. <laughs> Bayağı büyüdü. Çok da cool durmaya başladı ya.
입김이 나오고 빨개진 코 겹겹이
Bir dakika, ben bunu görmüştüm bu arada, tekrar dinleyince ve şey yapamadım böyle, hani tamamen tepki veremedim ama ilk gördüğümde bayağı bir şok olmuştum abi. I.N ve yani anladığım kadarıyla Lino şey yapıyorlar, böyle rap falan yapıyorlar. Bayağı bir şok olmuştum. Dedim ne oluyor lan falan olmuştum yani.
입은 옷만 덮고
Lino yine biraz böyle alışkınım. Hafiften böyle birkaç yerde görmüşümüz oldu da I.N hiç görmemiştim. Buradaki look'u da fena değilim abi Felix'in. Ya yanaklarında ve çil olsun ve kızarıklık falan olsun, bu durumları zaten son zamanlarda bayağı bir kullanmaya başlıyorlar. Çillerini falan da pek yok etmiyorlar son zamanlarda biliyorsunuz. Yani baksana böyle saçlarına falan da çok güzel bir eklenti falan koyuyorlar. Burada da mesela pırlanta gibi değil de böyle beyazımsı bir şeyler falan koymuşlar. Çok güzel olmuş. Yani stylist kimse bilmiyorum JYP'nin. Bayağı yapıyor yani, helal olsun.
뭐가 부끄럽어 에이 귀다가
Çocuklar üşüdü ha. <laughs> Yemin ediyorum var ya, geleceğimden parlak yüzü var Hyunjin'in ya.
코 겹겹이 껴입은 옷만 덮고 뭐가 부끄럽어 에이 귀다가
<laughs> Changbin'in promosyonu oldu.
또 배트 피가 폭설 마드 패딩을 따라면 노이트 추우면 춥다고 붙는 쟤네
<laughs> Lina'ya bak. Bu gerçek mi lan?
때문에 눈꼴도 연락은 잘 통 안 오고
<laughs> Hayır bak. <laughs> Jisung'a bak. Anlat lan, dinliyorum.
대뜸 이벤트 문자가 눈에 담겨
Boş istiyor, boş istiyor. Bu çocuklara falan işte hediye dağıttıklarını falan gösteriyorlarmış gibi yapıyorlar. <laughs> Seungmin'in böyle normal dizi okuması, ondan sonra Jisung'un yüksek notaya çıkması. Çocuklar kendilerini çok güzel tamamlıyorlar bu arada ya. Bunu çok fazla yapan grup yok bence. Stray Kids onlardan bir tanesi, yapanlardan bir tanesi. <laughs> Baksana, bunun çekim ne zor olmuştur ha. <laughs> Araba detayı falan mükemmel bu arada, araba animasyonu. Çok fazla gözükmemiş Chan bu arada. İlkinde de öyle görmüştüm. İlkte biraz çok gözüküyor. Ondan sonra ikinci partın değil, üçüncü partın yani. Vokal partının şeyine başlıyor. Yani biraz gözüküyor. Biraz daha görsel line alabilmiş yani.
올라가 잘 현시자가 크리스마스 이브.
Yani burası fena ya. Yakalanıyorlar. Herkes dağıtıyorlar, sıkıntı yok. Ama yakalandıkları bir kısım gösteriyorlar. O da bu ya. <laughs> Kendilerini bir de tanıtım yapıyorlar ya. <laughs> Grup tanıtım yapıyorlar ya bir de. Burada bir şey almamış falan değil diye. Siz bir şey değilsiniz veya hiçbir şey olmamışsınız diyorlar ama tam olarak anlamadım bu arada. Noel Baba değilsiniz gibi bir şey diyordu sanırım. Öyle olması lazım anladığım kadarıyla.
훔칠 수 없어 그림자들.
<laughs> Ne var, çok güldürmüşler şeyde böyle. MV'de falan bayağı hoş olmuş ya. Lino biraz daha cool ve seviş takılır normalde. Burada falan gülmesi çok hoşuma gidiyor benim bu arada MV'lerde. Genellikle çok fazla gülüyor ama MV'lerde böyle olması daha çok hoşuma gitti. <laughs> Seungmin'in buradaki şapkası 10 numara değil mi bu arada? Lino da bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada look'u, oradaki look'u bu arada Seungmin'in. Değil. <laughs> Burası da fena bu arada. Hani biz yaptık bitirdik ayağına falan gidiyorlar. İşte <laughs> sonradan mesaj geliyor sanırım anladığım kadarıyla. Hani çalışmaya devam falan oluyor yani biraz daha. Devam abi. Uf, buradaki fena geçişte fenaydı. Bitiş de fena değil mi oradaki imge bu arada? Logoyu güzel göstermişler orada. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Az çok böyle analiz etmeye çalıştık tekrardan. Önceden söylediklerimi söyledim. Ne kadar çok tepki olmasa da analiz etmiş olduk en sonunda yine tekrardan. Videonun sonu diyelim. Kendinize iyi bakıyorsunuz abi. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda dediğim gibi ne istediğinizi belirtmeyi, kanalda abone olduğunuz mu okeydir. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.